Bugün Dünya AIDS Günü. Uzmanlara göre hastalık tüm dünyada pandemi olarak etkisini sürdürüyor. En önemli halk sağlığı sorunları arasında sayılan AIDS'le mücadelede toplumsal bilinç önem taşıyor.
AIDS, virüs kaynaklı bağışıklık sistemi hastalığı 1981'de tanımlandı ve uzmanlara göre hala pandemi olarak etkisini sürdürüyor.
Biz hepimiz şimdi Covid'e konsantre olduk. Covid-19 sanki başka virüs yokmuş gibi davranıyoruz ama tabii bu konuda da bir hassasiyet göstermek lazım.
Ciddi bir farkındalık eksikliğimiz var. Tanımlanmasının üzerinden 40 yılı aşkın bir süre geçti. Buna rağmen toplumumuzda farkındalık yeterince oluşmadı.
Uzmanlar hastalığa yol açan faktörler konusunda bilinç düzeyinin düşük olduğu görüşünde. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre dünyada 39 milyon kişi HIV enfeksiyonuyla yaşıyor. Sağlık Bakanlığı verilerine göre ise Türkiye'de HIV taşıyan 32.376 kişi var.
Aslında AIDS, HIV enfeksiyonunun son dönemi. Burada temel amaç HIV enfeksiyonuyla yaşayan, yani HIV ile yaşayan kişilerin erken tanınarak bu döneme gelmeden tedavisine başlanması ve bağışıklık sisteminin hasar görmesinin engellenmesi.
Cinsel temasın yanı sıra aynı enjektörün farklı kişilerde kullanımı kan ve organ nakli sırasında bulaşabiliyor. Anneden bebeğe geçiyor. Sağlık çalışanları da virüse maruz kalabiliyor.